Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle ülkemizde yaşanan bu büyük felaketten etkilenmiş herkese geçmiş olsun. Yaralılara şifa, ölenlere de Allah'tan rahmet diliyorum. Maalesef hayat devam ediyor. Canım hiç video çekmek istemiyor fakat bu da bir nevi iş bana göre. Ocak temizliği yapacağım arkadaşlar. Bayağı bir kirlenmişti ocağım. Akşamdan süt kaynatmıştım ve süt taşmış. Bayağı bir taşmış. Ocak olduğu gibi süt lekesi olmuştu. Zaten yemekten sonra da bayağı bir kirliydi ocak. Geç bir saat olduğu için de temizlik yapamamıştım. Ertesi güne kaldı. Daha da bir kurumuştu. O yüzden elimde bir SELSİL marka krem temizleyicisi vardı. Onu A101'den almıştım. Uygun bir fiyata almıştım ama şu an ne kadar olduğunu hatırlamıyorum. Küf lekesi, pas, inatçı leke ve kireç lekelerinde bayağı etkiliymiş. Hatta bayağı bir övülen bir üründü. Bir ara çok fazla videosu çekildi. Çok fazla reklamı döndü. Merak ettim gerçekten temizleyecek mi diye. Süngerle kremden birazcık alıp ocağımın her yerine ürünü yaydım. Daha sonra süngerimin yeşil tarafıyla her tarafını güzel bir şekilde ovaladım. Süngerin girmediği ve detaylı yerleri de diş fırçasıyla fırçaladım. Ocak gözlerinize yine aynı şekilde kararma ve yanık lekeleri varsa çok az bir malzeme ile tellemeden sadece süngerin yeşil kısmıyla sürterek çıktığını görebilirsiniz. Şimdi güzel bir şekilde ovaladıktan sonra yıkayarak geleceğim. Çok güzel bir şekilde parladığını görüyorsunuz. Eski ocağımda bu kısımları sürekli terleyerek temizlediğim için onlar hep çizilmişti. Bu ocak yeni olduğu için biraz daha dikkat ediyorum açıkçası çizmemeye. O yüzden bu ürün benim için çok güzel oldu. Şimdi nemli bir bezle, yani temiz bir bezle durulama işlemi yapacağım. Krem formunda olduğu için tortu falan bıraktığını düşünebilirsiniz ama çok kolay bir şekilde durulanıyor ve asla tortu iz bırakmıyor. Cam ocağımda da gerçekten çok güzel bir parlaklık sağladı. Cam ocak resmen ayna gibi parladı. Yine aynı şekilde siyah cam ocaklarınızda veya inoxlarda da kullanabilirsiniz. Asla iz ve leke bırakmıyor.
Arkadaşlar ben şu anda bu ürünü ocakta kullanıyorum ama istediğiniz her yerde kullanabilirsiniz. Benim de çekmemi istediğiniz bir yer varsa aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz. Şöyle hemen ocak gözlerini takayım ve son olarak makineden çıkmış olan ocak demirlerimi de taktıktan sonra artık ocağım tertemiz oldu. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.